Kaldı mı? Hı?
Şuraya şişelim bak çekseniz. Oo, şurada şişelim, burada şişelim. Bir sürü şişe var bak çekseniz.
Hüseyin anahtarı getir ver ben. Boru anahtarı. Kastıracağız, vurduracağız.
Bir tane daha girer gibi geliyor.
Yok, 4 metredeydi o. 6 metredeydi pardon. Kaldır biraz Ramazan abi, şey yaptı, vurduracağız.
Kaç metredir şimdi abi bu?
Şu an bu boru 6 metre, orası 5 metredir.
5 metrede tıkanmış.
Kaldır biraz. Şey yapacağız, vurdurma yapacağız. He? Böyle olduğu kadar.
Yani üstünü basacağız.
He?
Anladım. Şunları takacağız iki tane.
Hayır, durduruyor da açıyoruz ya.
He, anladım anladım.
Tamam.
Yeter mi?
Biraz indir bakalım bir. Tamam, biraz kaldır şimdi.
Abi bayağı kuvvetli bu.
Öyle vurdurulmuyor.
He? Kuvvetli değil mi?
Aşağıya sallasın yeter.
Tamam abi, vurduracağız, dur bak şimdi. Buraya poşum da kalıyor.
Yok bir şey olmaz ya.
İyi hadi. Tamam kaldırdı, sen tut.
Kaldırıyor mu?
Hayır hayır.
Önce kaldıracağım yukarıda, yukarıda bırakmayacak mı?
Kaldırdı kaldırdı. Kaldırdı ya.
Oğlum burada bırakıyor zaten ya.
Sürgü, sürgü yakalayın.
Orada değil lan.
Tamam. Kastırırsa ama.
Orada değil.
Kastırdın mı?
Kastırdı tamam.
Kastırdı.
Sürgüyü bir
Bırak.
Nereye kalıyor?
biraz gitti mi?
Kaldır.
Kilitlendi.
Tamam.
Bırakıyorum. Ha dur sen bırakma.
İndir abi, indir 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 indir. Bırak.
Havasını diyor da
Bırak.
Tamam tamam, halat iner kendisi ya. Bırak.
Mesafe bozulmaması lazım.
Bununla alakası yok abi ya.
Bir daha yap bakalım.
Gitmiyor mu?
Gitmiyor abi.
Allah Allah.
Demek biraz bir şey diyor.
Gitti gitti o.
Tamam gitti de. İndir.
Kaldırıyor mu ya?
Yapamam. Anahtar yok mu?
Ne anahtarı?
Bir de anahtar yok mu? İki karşı tutar mı? Öyle elle koy.
Ya abi böyle daha zor değil mi? Böyle daha Daha güzel olur.
Aynı sen biliyor da.
Kaldır bir daha, bir daha vurdur abi. Biraz daha yukarı kaldır. Tamam. İndir abi şimdi. Biraz daha indir.
Abi ben şey çekeyim. Sen bırak.
Çek bunları da.
Çekiyorum zaten. Abi buraya soda şişesi atmışlar. Bir de hacının söylediğine göre koca koca taş atmışlar. Çocuklar koca koca taş attı dedi. Haberin olsun. Bir de soda şişesi atmışlar. 5 metrede falan yani. Aşağı inmiyor. Demir boruyla indirmeye çalıştık. Hani havada kalmıştır diye ama kuyuyu doldurmuşlar diye gözüküyor şu an. Yani 108 metrelik kuyudan 5 metre yukarıda boş sadece.
Buradaki olan malzemelerden kullanmamışlar. Nereden getirdiler?
Bir yerlerden
Ve buralardan hiçbir şey getirmemişler. Yani buradaki etraftan bir şey bulup atmamışlar. Özellikle gelip atılmış yani. Özellikle bir şeyler getirilmiş buraya. Atılmış, haberin olsun.